Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun var. Buldum. Güzel ama bilmiyorum işte arkadaşlar, böyle iş yapa yapa para kazanıyorsunuz ve evdeki ihtiyaçları alıyorsunuz. Ben bayağı bir oynadım. Kedi aldım. Kedilerin yuvasını aldım. Üst katı açtım. Buraları aldım. Yatak aldım. Bunları hepsini aldım. Burası kırık. Burayı tamir etmem gerekiyor. O yüzden çalışacağız. Evet. Buradan bir koliyi çekmemiz lazım. Bunu fırlattık. Herkesin istediği orada vardı zaten. Evet arkadaşlar. Böyle para kazanıyoruz. Oraya tıklama gidelim. Ve adamı çekiyorum. Tam da kedinin kafasına çekeceğim. Farklı kedi. Bizim kedimiz değil yani. Kedinin midesi var, hiç sevmiyorum. Şimdi bu kedinin midesi var. Boş tabağı yiyor ya. Ee, et. Ee, et. Ha, şimdi oldu ya. Ben de diyorum bu ne ya? Evet, hediye paketini açamıyorum. İnternet gitmiş. Vardı ama gitmiş. Evet, yine giriyoruz. Ee, ben bunları e, bu bunları yapmıştım. Ee, yokken siz video dışı oynadım. Sil. Adama ne yaptıysam yani. Aldım paralarımı. Ben yapıyorum bu sesi. Ya. Arkadaşlar baştan başlayacağım. Bu ne ya? Her yer koleksiyon. Ya bug'da kaldı fiş. Kara fiş. Uzama. Şimdi uza. Ya. Oğlum ya.
Geliyorum. Şimdi taktık. Ya taksana şunu. Ya alma şunu ya. Altı şey olsa keşke, yok. Boktan. O sinirlendim, adamı fırlatacağım. Öl. Geber. Ha. Sanki kendimiz getiremiyoruz da duvarı yıkamıyoruz. Fiş takacaksınız, çekeceksiniz birlikte. Hı. Mor şeyler diyor bak. E ben bunu getiremem. Getirmem için şunu şöyle yapmam lazım. Tüm mor eşyaları getir dedi sadece. Duvarı yıksam. Adam yere yatır. Ay geber be. Hala orada gidiyor, uyudu orada. Param yetmiyor ya. üç yüz lira bu. Ya her yere döktünüz ya. Siz nasıl bir şeysiniz? Top illa toplamayacağım. Bana ne lan? Ben kendimi tutuyorum. Vurdum adamı, dövdüm. Adamı dövdüm. <laughs> Adamı dövdüm. Pis yere oturdu ama. Ya daha çok kirlettin. Var ya bak, senin kafana geçiririm ha. Adam ol. Yani. Temizlik yapıyorum. Temizlik. Ya oturuyor bir de, kalk. Üç katlısı otur. Hala oturuyor ya. Yıktım lan. Daha çok yıkacağım. Her yeri yıkacağım ben. Siz istediğiniz olun. Aa, bardakların içinde var. Bunları da dökeyim de. Bardakların içinde var, onları da dökeyim. Böyle hala gül. Siz nasıl acaba hala gülüyorsunuz? Acaba hala nasıl gülüyorsunuz? Yıkacağım sizin o yerinizi yıkacağım, yerinizi. Tamam. Temizleyelim. Burayı da siz kendiniz toplayın yani. Ben dağıtıyorum. Ben ee, tamam bir de seviniyorlar. Bunları siz toplayacaksınız. Ben değil yani. Yıktım geçtim. Ee, ben dökmedim yani.
Siz kendiniz taşıdınız, ben de döktüm. Ben döktüm. Dökersen döktüm. Zor taşır. Kutuyu yerde sürükleyerek taşır. Çünkü büyük bir kutu. Bu küçük bir kutu olduğu için bunu kucağında rahatça taşıyabilir. Ya gel şuraya kutu. Düş, düş, düşürmen gerekiyor. Ya dur düş. Alınmıyor da elimde. Heh, devirdim. Direkt şu ya. Aha, adam uçtu. Adam mısın sen? Aa, çok küçük bir bölüm ya. Arkadaşlar cinnet geçireceğim ben herhalde. Gel sen şuraya. Şunu da getireyim. Bak tamam. Gel. Tamam tamam. Gel. Oo. Şimdi burada geçsin. Çekil. Ha, yere düş demedik. Çekil. Yolu git lan. Git. Sıkış oraya. Kafana vururum bununla. Adamın kafası koptu, adam öldü. Adamı öldürdüm. Work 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 work. Kanada'da work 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 work. <sighs> İyi geri bingo. Bile bile de kahve döküyorlar. Beyinsizler bir de gülüyor ya. Çekil, ben oturacağım. Çekil. Öl. Öl. Ben oturacağım buraya. Orası benim. Yere kahve döktünüz. Ben onu neyle temizleyeceğim? Dur kanka. Dur. Ayrıldım. Temizle şimdi sen bunu. Temizle. Ya süpürge nerede vallahi sokarım. Map'in dışına uçtu. Otur ya, otur otur otur, ters tarafa otur. Ya ben neyle burayı temizleyeceğim? Beyninizi sokayım. Neyinden başlıyorum? Ne kahveyi ne döküyor? İyi bakmak istiyorum oraya. Kim döküyor? Kim döküyor? Kahve kendi kendine dökülüyor. Ya o bununla mı temizlenir? Beyninize sizin yani. Neyle temizleyeceğiz? Kalk şuradan. Daha çok kahve dökelim ya.
Oho, çok gizli. Yeşillik mi yeşillik, bu da yeşillik. Ben neyle temizleyeceğim burayı? Geçmeyelim diye yapmışlar ya. Abi neyle? Abi. Var ya ben sizin. Kafanıza vuracağım ha. Neyiniz? Ne? Ya ben bunları taşıdım. Temizlemeyecekmiş. İki saattir temizlemeye uğraşıyorum ya. Ama yani temizlik görevi sandım ben bunu. İki görev aynı anda sandım. İki görev aynı anda olmuyor. Tamam. Lan. Et istiyor. Dur. Evet evet, et kutusunu alayım. Ben sana şöyle bir fırlatayım etlerimi, sen ye. Hoppa. Al ye bakalım. Şöyle de kıralım. Evet. Çok mantıklıydı yani. Çok mantıklıydı. Ben bu mantığı kaldıramam. Yani çok mantıklıydı. Al. O kadar sert bak fırlattım. Kedinin bu çıkması lazım. Çıkmadı. Al. Meyve suyu. Al bakalım. Al bir de yanına kola vereyim. Eee, ee, ne yapacağım ben bunu? Buraya mı takacağım? Fiş, fişi nereye takacağım? Gel otur. <laughs> Dur bunu şöyle. Ya abi et istiyor. Eee, tamam anladım. Şimdi şekilde camı kıracağız. Bak kenarından geçilmiyor. Kenarından geç abi. Diyenler. Hop hop hop. Oranın yaşama ile bir ihtimal. Ya ayağıma cam batacak. Korkuyorum. Şuradan çıktık da bu arada. Kilitlemiş bir de odayı ya. Kim kilitledi? E, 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 e. Don't stop. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bu bölümde beni çileden çıkarttı. Yani görüşürüz arkadaşlar. Çok çileden çıkıyorum yani. Daha çok oynarsam e, öyle bir <laughs> kafam patlayabilir, uçabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Ya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Demeyi unuttum. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ne olur. Bak, videonun sonunda söyledim, unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. İş beni çileden çıkarttı. Görüşürüz.